Arkadaşlar merhaba, ben Emre Çalık. iki bin yirmi üç Y K S bitti. Şu an hepinizin e, derdi bir aylık süreçte muhtemelen şu olacak. E, ben şu kadar net yaptım, kaç bin sıralama gelir? Zaten bana e, kanalda birçok öğrencinin şundan soruyor arkadaşlar. Abi e, T Y T'de şu şu netler yaptım, A Y T'de şu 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 netler yaptım. E, kaç bin sıralama gelir? Bunu nereden öğrenebilirim diye bana e, birçok öğrenci soruyor arkadaşlar. E, aslında benim size tavsiyem şudur arkadaşlar. Bu e, siteler arkadaşlar e, ne kadar doğru sonuçlar verebilirse versin, e, yeni gelecek sınavın e, algoritmasını bilmediği için e, dolayısıyla e, bazen tutturamayabiliyor. Yani e, aslında siteler doğru çalışıyor arkadaşlar. E, düşünebilirsiniz. Mesela ben şu netlerle bugün e, iki bin yirmi iki net, e, sınavında kaç bine girerdim? Bunu gayet doğru hesaplıyor. Fakat bizim e, yeni açıklanacak olan sınavımız hangi sınava benzer? iki bin yirmi ikiye mi benzer, yirmi bire mi benzer, yirmiye mi benzer, on dokuza mı benzer veya hiçbirine benzemez, e, özgün bir sınav mı olur arkadaşlar? Bunu e, ne biz bilebiliriz ne de e, bu e, siteler bilebilir arkadaşlar. O yüzden kesin bir sonuç e, lütfen beklemeyin. Ama e, şunu düşünebilirsiniz. Diyelim sınavımız iki bin on dokuza benzeyecek şekilde düşünürsek arkadaşlar, o zaman bize az çok doğru sonuçlar verecektir. Dediğim gibi bu siteler arkadaşlar e, hangi yıla benzeyip benzemeyeceği hakkında bize bir yorum sağlayamadığı için bu anlamda çok net bir e, sıralama bize getirmeyecektir. Örneğin kendi başıma geçen bir örneği vereceğim arkadaşlar. Ben iki bin yirmi ikide sınav kazandım. iki bin yirmi bir sınavı çok zor bir sınavdı. Ondan önceki iki bin yirmi sınavı çok kolay bir sınavdı. Bizim girdiğimiz iki bin yirmi iki sınavı ise tam bunun arasında olarak değerlendiriliyordu. Yani bize herkes şunu söyledi. iki bin yirmi birden daha iyi bir sıralama, daha kötü bir sıralama, iki bin yirmiden de daha iyi bir sıralama size gelecek. Bu aşikar diye. Yani kime sorsanız e, geçen sene bu sıralarda herkes bunu söyledi. Fakat hiçbiri gibi olmadı arkadaşlar. Sınavın sonuçları iki bin yirmi sınavlarından bile daha kötü geldi. Bu da demek oluyor ki iki bin yirmi sınavından bile daha kolay bir sınav karşımıza gelmiş. Sınavlar, yani sınavın sonuçları açıklanana kadar da kimse sizlere bunu net bir şekilde söyleyemez arkadaşlar. Öncelikle bunu anlamış olalım. Şimdi e, çok arkadaşımız arkadaşlar ben ne kadar söylesem de bakmayın etmeyin diye e, çok merak edebiliyor. Ben de çok merak ediyorum. E, bu çok normal bir şey arkadaşlar. Ben de sizlere bu anlamda e, çok iyi bir siteden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu sitenin sonuçları gayet iyi. Ben size şimdi şöyle bir siteden göstereyim arkadaşlar. Şimdi e, bu sitenin doğru olup olmadığını size kanıtlamak is-, e, istediğim için de e, şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Ben kendi sınavda, sınav senemde sıralamada on yedi bin beş yüz doksan ikinci oldum arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere iki bin yirmi iki sınavında arkadaşlar şurada görüyorsunuz on yedi bin dört yüz, on yedi bin yedi yüz dört olarak sıralama gösteriyor. Ben on yedi bin beş yüz doksan iki oldum.
Bu da demek oluyor ki arkadaşlar yüz kişilik bir oynama var. E, bu yüz kişilik oynamada çok fazla etkilemez. Yani e, bulabileceğiniz en başarılı sitelerden bir tanesidir. Bu ertan sinan şahin nokta com'un e, sıralama hesaplaması arkadaşlar. E, bu sitenin e, ne bu kadar iyi olmasının sebebi ise e, şu arkadaşlar. E, sınav sonuçları açıklandıktan sonra sitede bir e, form yayınlanıyor ve forma girip dolduruyorsunuz. Şu şu netleri yaptım, O B P M şu, bu sıralama geldi. Site bu gelen bütün verileri hepsini toplayıp bir algoritma oluşturuyor ve bu algoritmaya göre de e, çok yakın sonuçlar elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. O anlamda bu site gayet iyi. Şimdi görebiliyoruz değil mi arkadaşlar? Mesela ben iki bin yirmi iki sınavında on yedi bin yedi yüzüncü olmuşum gösteriyor mesela. Fakat mesela ben iki bin yirmi birde bu netleri yapsam ilk bine giriyormuşum gibi. Burada her şey, her sıralama aldığınız yerleştirme puanına kadar hamdaki sıralamanıza göre gayet doğru bir şekilde veriyor arkadaşlar. Şimdi temsilci olarak e, ben burada arkadaşlar e, T Y T'de seksen net, A Y T'de ise e, altmış net yapan bir öğrenci profili çizeceğim. Ve bu e, profile göre az çok e, kaç netle geliyor sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ve diploma notunda doksan göstereceğim arkadaşlar. Şimdi e, seksen Türkçe, seksen e, T Y T istediğimiz için arkadaşlar e, ben otuz Türkçe yapacağım. Yanlışlara girmeyeceğim, sadece doğru olarak baz alacağım. Sosyalden on iki yapalım arkadaşlar. on iki sosyal yapalım. Fendense on üç yapalım arkadaşlar. Ne oldu? yirmi beş, elli beş oldu. yirmi beşte matematik yaptığımızda, T Y T matematik yaptığımızda görebiliyoruz. A Y T'de dediğim gibi altmış yapacağım. otuz matematik, otuz fen şeklinde olacak arkadaşlar. E, fen derslerinde on on yapıp paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle sizlere hemen gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar sıralamamız hesaplandı. Şöyle göstereyim ben size. seksen T Y T, altmış A Y T yapan bir öğrenci iki bin yirmi iki sınavına göre arkadaşlar sayısal alanda elli dokuz bin üç yüz otuz dördüncü olmuş. Muhtemelen elli dokuz bin civarında bir sıralama gelecek arkadaşlar. Ben size şöyle yakından göstermek istiyorum. İnceleyebilin diye. E, iki bin yirmi bir sınavında mesela bu netlerle bir öğrencimiz on beş bine girebiliyormuş. Peki e, altmış A Y T seksen T Y T biraz düşük gibi oldu. T Y T biraz artıran, e, yüz T Y T e, yapmayan da doksan T Y T altmış A Y T bir bakalım arkadaşlar. Mesela kaç bin gelecek? Mesela arttırıyorum arkadaşlar hemen. Şu anki sıralamamıza göre otuz beş Evet, şu an doksan oldu arkadaşlar. doksan T Y T altmış A Y T'ye göre bakalım sonuçlarımıza bakacak olursak. Şöyle göstereyim size arkadaşlar, görüyorsunuz. Sayısal alanda iki bin yirmi iki sınavına göre kırk yedi bin üç yüz otuz ikinci olmuşsunuz. Muhtemelen, e, kırk bin, kırk yedi binler olacaksınız. üç bin, e, değişmiş arkadaşlar. Mesela on T Y T iki bin yirmi iki sınavına göre çok fazla değiştirmiş. Fakat iki bin yirmi bir sınavında mesela şöyle göstereyim, on bin civarını çekmiş sizlere. E, sadece sayısal anlamda bakmamıza gerekiyor arkadaşlar. Mesela, e, eşit ağırlıkta mesela bu, e, netlerde doksan T Y T altmış A Y T yapan bir öğrenci eşit ağırlıkta on yedi bine girmiş iki bin yirmi bir sınavında. iki bin yirmi iki sınavında çok, e, geriye düşmüş. yüz on bin, e, bandına gerilemiş arkadaşlar. Bunu biraz daha arttıralım. E, kanaldaki daha iyi öğrenciler için arkadaşlar. Şöyle bir sıralama yapalım. yüz T Y T, e, yetmiş A Y T bir çıkartalım sizlere. Yine bu otuz beş olsun. Şu an yüz T Y T, otuz beş Türkçe, otuz beş matematik, on beş on beş sosyal fen yaptım arkadaşlar. E, T Y T anlamında yüz yapmak için. A Y T'de de yine otuz beş otuz beş yapacağım arkadaşlar. Şöyle yetmişe çıkartmak için. Güncelleniyor arkadaşlar verilerimiz. Evet. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar ben sizlere. iki bin yirmi iki verilerine göre arkadaşlar sitemizde, e, yüz T Y T, yetmiş A Y T netine göre ve doksan O B P olmak üzere sayısalda on dört bine giriyorsunuz. on dört bin yedi yüz kırk. iki bin yirmi bir verilerine göre ise dokuz yüz seksen bir, yani ilk bin içerisinde siz kendinizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gelelim eşit ağırlıka bakalım. Mesela, e, yüz T Y T seksen, pardon yüz T Y T yetmiş A Y T yapan bir eşit ağırlıkçı, e, iki bin yirmi iki sonuçlarına göre arkadaşlar elli yedi bine girmiş. iki bin yirmi bir verilerine göre ise dört bine girmiş. Şimdi ben size az çok şunları, e, söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu sene muhtemelen, e, sınavımız, e, birçok öğrencinin değerlendirme gösterine göre tabii ki de buna doğrular, e, yanlışlar vardır ama arkadaşlar orta zor bir sınav geldi. Benim kendi kanalıma yaptığım, e, anketin verilerine göre de arkadaşlar orta zor bir sınav sizleri e, geçirdi arkadaşlar. Ve bu orta zor sınav arkadaşlar tabii ki de iki bin yirmi bir sınavından daha, e, kolay bir sınavdı. O yüzden verileriniz, e, yüzde yüz olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. iki bin yirmi bir verilerinden yani net de, e, sıralamasından daha kötü bir sıralama gelecek arkadaşlar. Ama iki bin yirmi veya daha önceki sınavlar iki bin on dokuz, iki bin yirmi iki de olabilir arkadaşlar. Buralara az çok benzer gelecektir. Mesela, e, en son baktığımız örnekte iki bin yirmi iki verilerine sayısalda on dört bine girerken arkadaşlar iki bin yirmide yine on dört bine giriyorsunuz. Yalnız küsuratları farklı. iki bin on dokuzda mesela bu sıralama altı bine çekmiş arkadaşlar. Mesela iki bin on dokuz sınavı bu anlamda biraz zormuş.
iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki sınavları arkadaşlar tam, e, benzer ayarlarda gelmiş ve dinamikleri de çok benzer olduğu için sıralamalar ve yığılmalar da aynı, e, dizaynda gelmiş. Bu sene ben sınavda arkadaşlar yine aynı şekilde iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki bandında olacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Tabii ki de iki bin yirmi bir kolaydan daha kolay bir sınavdı. O yüzden sıralaması biraz daha kötü gelecek ama iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi ayarlarında bir, e, dinamik geleceğini bekliyorum. O yüzden, e, sitemizden arkadaşlar şu şekilde bakabilirsiniz. Ben bu arada reklamlı falan tabii ki de değil yani ben kendi şahsi kullandığım bir, e, web sitesi olduğu için, e, gösteriyorum arkadaşlar. Ertan Sinan Şahin'in, e, E S Ş puan hesabı yazarsanız direkt çıkacaktır arkadaşlar. Bu şekilde az çok, e, sınavımız hangi yıla benzeyecek, nasıl bir sınav dinamiği bizleri bekliyor arkadaşlar, nasıl bir yığılma olacak, ne kadar bir yığılma olacak, bunları az çok, e, sıralamanızı buradan, e, takip edebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu, e, kesinlikle yüzde yüz bir veriler sizlere sağlamayacaktır. Bunun da sebebi, e, sınav dinamiklerinin şu an, e, ne bizim ne de herhangi bir sitenin bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Bu şekildeydi. İlerleyen günlerde daha detaylı videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın.